Alo yüz seksen altı Elektrik Arıza Çağrı Merkezi Telefonu. Elektrik Arıza Çağrı Merkezi Telefonu yüz seksen altıdır. Elektrik arızasıyla bölgedeki elektrik dağıtım şirketi ilgilenir. yüz seksen altıyı aradığınız zaman ilk önce aramanın nereden yapıldığı sistem üzerinden tespit edilir. Sabit hat ya da cep telefonundan yüz seksen altı arandığında direkt olarak bölgenizde hizmet veren elektrik dağıtım şirketi çağrı merkezine yönlendirilirsiniz. Planlı kesintilerde genelde elektrik kesintisi başlangıç ve bitiş tarihi bellidir. Elektriğin ne zaman geleceğini dağıtım şirketlerine ait Mobil yüz seksen altı uygulaması, yüz seksen altı çağrı merkezi ve dağıtım bölgesine ait web sitesi üzerinden takip edebilirsiniz. Elektrik arızaları hakkında detaylı bilgi edinmek için piagrid nokta com indirimli elektrik sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.